Logo Hazine Sihirbazı'yla bankalar arasındaki süreci yöneten işletmeler 1-0 öndedir. Hesap ekstresi özelliğiyle tüm banka hesap hareketleri ERP'ye otomatik aktarılarak tek noktada listelenebilir. Banka bakiye raporu gün sonunda sistem üzerinden kolayca alınırken banka bakiyeleri tek bir ekrandan online takip edilebilir. Ödeme özelliğiyle müşteri ve tedarikçi ödemeleri tek platform üzerinden gerçekleştirilebilir. Ödemeler, virman işlemleri, SWIFT, personel ödemeleri sisteme girilerek banka işlem fişi aktarımı yapılabilir. Doğrudan borçlandırma sistemi özelliğiyle müşteri limitleri kontrol edilebilir. POS özelliğiyle fiziki postlarla gerçekleştirilen işlemler, gün sonunda bankadan alınan Z raporuyla işletmenin cari bazlı eşleştirmesi otomatik olarak yapılabilir. Logo Hazine Sihirbazı'yla bir yandan veri güvenliğini artırırken, diğer yandan da Logo ERP çözüm aileleriyle entegre çalışarak operasyonel avantaj ve zaman tasarrufu kazanın, 1-0 öne geçin.